Biraz sonra izleyeceğiniz video Udemy'deki A'dan Z'ye Ağ Güvenliği eğitiminden alınmıştır. En uygun fiyata kayıt olmak için videonun altında bulunan Udemy eğitimlerim için indirim kuponları linkinden kayıt olabilirsiniz.
Evet, başka bir zararlı yazılım malware çeşidi wormlar, solucan, kurt vesaire gibi, hani elmanın içerisindeki kurt gibi ne yapabiliriz? İsimlendirebiliriz bunları, wormları. Bu solucanlar, wormlar ağlardaki güvenlik açıklarını istismar ederek kendilerini çoğaltıyorlar. Genellikle yaptıkları iş, yani sonucu, verdikleri zarar ağı yavaşlatmak. Daha önceki videoda, videolardan anlatmıştım. Yani ne yapıyor? Bakıyorsun ağınız gerçekten, e, yani başıma da daha önce çok geldi. E, bir bakıyorum işte bir bilgisayarda worm bulaşmış. O bilgisayarı kapattığımız zaman veya o bilgisayarı temizlediğimiz zaman worm'dan ne yapıyor? Ağ kendine geliyor. Tabi bu virüs çalıştırmak için bir ana bilgisayar programı gerektirmeden, yani daha önceki Truva atı gibi virüs gibi bir programın içerisine, exe'sinin içerisine girmeye gerek hissetmiyor. Solucanlar kendi başına geliyorlar, bulaşıyorlar. Bu şekilde çalışabiliyorlar. İlk enfeksiyonda, yani bulaşmadan başka artık kullanıcının bir şekilde ne yapmasına, tıklamasına, bir şey indirmesine gerek kalmıyor. Yani ilk başta bulaşması için diyelim ki kullanıcı onu indirdi, etti. Ağ bulaştırdı. Ondan sonra solucan ne yapıyor? İşte oradan ismini almış zaten. Böyle ağın içerisinde yayılmaya başlıyor. Gidiyor başka bir bilgisayara, başka bilgisayara hızlı bir şekilde yayılıyor ki bakın biraz sonra bu hızı da burada görmüş olacağız. Evet, mesela internetteki birçok yıkıcı saldırılardan bu wormlar sorumludur. Mesela burada görüyorsunuz bir e, red worm dediğimiz kızıl solucan ortaya çıkıyor. Bu e, kod kırmızı solucan, hatta kod red worm diye isimlendiriliyor. Kod kırmızı solucan. E, iki bin bir yılında gerçekleşiyor bu olay. altı yüz elli sekiz tane sunucuyu et-, etkiliyor ilk anda. Sonraki on dokuz saatte üç yüz binden fazla sunucuya bulaşıyor dünya genelinde. Yani o, e, ilk anda bulaştığı sunucu sayısı altı yüz elli sekiz, yirmi dört saat geçmeden on dokuz saat sonra dünya genelinde ulaştığı sunucu sayısı üç yüz binden fazla. Yani hızının ne kadar fazla olduğunu buradan ne yapabiliriz? Anlayabiliriz. Ve yine interneti susturan solucan olarak bilinen S Q L Slammer isimli solucan ilk enfeksiyonu işte Microsoft S Q L Server'larda, e, bulaşıyor bu bilgisayar ve her sekiz buçuk saniyede bulaştığı bilgisayar sayısı iki katına çıkıyor ve otuz dakika içinde yaklaşık iki yüz elli binden fazla bilgisayara bulaşıyor yarım saatte ki bu, e, yine az önceki verdiğimiz örnekteki hıza göre hemen hemen aynı, yani birisi on dokuz saatte üç yüz binden ki bu baktığınız zaman Arada kat kat fark var. Yani birisi on dokuz saatte yapıyor, diğeri otuz dakikada yaklaşık o kadar bilgisayara, iki yüz elli üç yüz bin bilgisayara ne yapıyor? Bulaşıyor. iki bin üç yılında çıkıyor bu worm ve A T M makinalarına kadar etkiliyor. Yani insanlar bankalardan para çekemiyor, düşünün makinelerden. Ve işin komik tarafı altı ay önce Microsoft bu zafiyet için bir yama yayınlamış. Ama altı aydır ki bu daha önce yaşadığımız birçok, e, saldırıda da gerçekleşti. Yani Microsoft Mart ayında diyelim ki bir yama yayınlamış ama insanlar sunucularını güncellememiş. Mayıs ayında dünya çapında ne oluyor? İşte bir sürü felaket yaşanıyor. Bir sürü siber saldırı gerçekleşiyor. İşte buradaki olayda da iki bin üç yılında, e, dediğimiz gibi bir olay yaşanıyor ki hatta altı yedi ay önce Microsoft, e, ne yapmış? Güncelleme yayınlamasına rağmen S Q L sunucuları insanlar güncellemeyince bu olaylar yaşanmış. İnsanlar A T M makinelerinden para çekemez bile hale gelmişler. Evet, worm bileşenlerine bakarsak öncelikle güvenlik açığını etkinleştirme. Yani birincisi, e, bir solucan güvenlik açığı olan bir sistemde sonuçta etkisini gösterebiliyor. Bir e-posta eki, bir yürütülebilir dosya veya yine Truva atı gibi bir, e, mekanizmadan ne yapabiliyor? Yararlanarak kendini karşı tarafa ne yapabiliyor? Yükleyebiliyor. İkincisi bir yayılma mekanizması. İkincisi bir yayılma mekanizması içeriyor. Bu şekilde daha önce anlattığımız gibi bir bilgisayara eriştikten sonra ne yapıyor? Kendine yeni hedefler arıyor ve ağdaki diğer bilgisayarlara hızlıca bulaşıyor. Az önceki örnekte de gördünüz. Yarım saatte iki yüz elli bin tane bilgisayara bulaşıyor bir S Q L worm'u. Ve payload yani yük. Bazı eylemlerle sonuçlanan herhangi bir zararlı kod ne yapıyor? Mesela işte bir bilgisayara bir virüs bulaşmış ve burada amaç nedir? Bir arka kapı oluşturmak, bir backdoor, backdoor oluşturmak veya bir DDoS saldırısı oluşturmak. Burada daha önceden böyle bir şey olduysa ne yapıyor? Bu worm için bir kendisi açısından tabii bir nedir? Avantajdır. Tabii baktığımız zaman wormlara, evet, nasıl yayılıyorlar, nasıl bulaşıyorlar, nasıl yayılıyorlar, bunları nasıl bir propaganda yapıyorlar yani burada görebiliriz. Mesela ne yapıyor? Birincisi on dokuz gün boyunca yayılıyor. Yani, e, yaptığı iş sadece bilgisayardan bilgisayara bulaşmak. Başka bir şey değil. Enfekte etmek bilgisayarları. Yani ilk işi o. Hani herhangi bir aksiyona geçmiyor. Herhangi bir hareket çekmiyor. Daha sonra ikincisinde gelecek, mesela diyelim ki bulaştı. on dokuz gün boyunca yayıldı yayıldı. Sonraki yedi gün içinde mesela bir DDoS saldırısı başlatıyor. DDoS atağı yapıyor.
Sonra üçüncüsünde duruyor, uyuyor böyle. Yani birkaç gün hiç böyle bir etki göstermiyor. Ve sonra dördüncüsünde tekrar döngüye başlıyor. İşte yayıl on dokuz gün. Daha sonra yedi gün DDoS yap. Daha sonra üç dört gün yat uyu. Daha sonra tekrar yayıl, DDoS yap, tekrar uyu. Bu şekilde ne yapıyor? Bakın döngü dönüp duruyor, dönüp duruyor. Ve bu şekilde solucanlar tabii internette veya ağlarda durmuyorlar. Yani serbest bırakıldıktan sonra, bir şekilde bulaştıktan sonra tüm enfeksiyon kaynakları uygun şekilde yamalana kadar, yani bu şekilde bu worm engel olana kadar, worm'u durdurana kadar biz yayılmaya ne yapıyorlar? Devam ediyorlar.